Şimdi Berra'nın göndermiş olduğu soruyla soru çözümlerimize devam edeceğiz. Önce bir soruyu okuyalım. 3 tane eş Lego'nun ön yüzünün alanı 72 santimetre karedir. Legolarla oyun oynayan Melis elindeki Legoları yukarıdaki gibi birleştirilmiş Lego'yu ayırmış ve aşağıdaki şekilde sıralamıştır. Ve sonra tek tek devirmiştir. Şimdi yukarıda bir birleştirilmiş Legom var. Bunun ön yüzünün alanı 72 santimetre kareymiş. Sonra bunu ayırmış ve üçünü şu şekilde görselde görüldüğü gibi sıralamış. Sonra devam edelim soruyu okumaya. Bu eş legoları şekildeki gibi yerleştirdiğimizde birinci lego ikinci tarafa, ikinci lego üçüncü tarafa, üçüncü lego sağ tarafa devriliyor ve legoların hiçbiri birbirine değmiyor ve legolar devrilirken sürüklenmiyor. B noktası üçüncü legonun devrildiği yerin uç noktası olduğuna göre A ve B arasındaki uzaklık tam sayı olarak en az kaç santimetredir? Soruyu anladık sanırım. Net zaten. Şöyle oradaki Lego'nun ön yüzünü çizmeye çalıştım. Neymiş bunun alanı? 72 santimetre kareymiş. Ben şu kısa kenarına Lego'nun A dersem eğer, şu uzunluğa A dersem. Burası da A'dır değil mi? O zaman şu uzunluk şu uzunluğa eş olduğuna göre bir tane uzun kenarım neymiş? 2A mıymış? Kısa kenarım neydi zaten? A'ydı. Şimdi alanı bulmaya gelirken kısa kenarımın uzunluğu 2A çarpı uzun kenarımın uzunluğu 3A. Çarptığımda neye eşit oluyormuş? 72 santimetre kareye eşit oluyormuş. 2 kere 3 6 A kare eşittir 72 şeklinde yazdık. Şimdi buradan A'yı bulabilmek için her yeri 6'ya bölüyorum. A kare eşit olacak kaça? 12'ye. O halde A eşittir kök 12'ye. Sıra geldi dizmeye. Bu legoların 3 tanesini şöyle çizeyim size göstermek için. Şu şekilde dizmişler. Sonra bunları devirdiklerinde şu kısım A noktası, şu devrildikten sonraki kısımda B noktası oluyormuş. Şurası hiçbiri birbirine değmediğine göre şu uzunluğu en kısa tutmak istediği için şuradaki uzunluk bu Lego'nun uzunluğuna eş olmak zorunda mı? Eş ya da biraz daha büyük olabilir. En küçük ihtimalle eş olmalı. Şuraya A desem, buraya o zaman uzun kenarın uzunluğu kaçtı? 2A'ydı. Buna dokunmadan düşebilmesi için 2A olması lazım. Burası A, burası 2A, burası A, burası da 2A. Toplam şuradaki uzunluğum kaç yaptı? 3, 4, 2 daha 6, 7, 8, 9A yaptı. 9A, o zaman A'yı ben biliyor muyum? Kök 12 miydi?
9 kök 12 mi yapacak? Peki 9'u kökün içerisine göndereyim. Çünkü tahmini bir sayı bulmam lazım. En yakın olduğu sayıyı bulabilmek için ne diyeceğim? 9 kökün içerisine 9'un karesi olarak gidecek. 81 çarpı 12 olacak. Pekala, buradan da sonucum kaç çıkacak? Kök içerisinde 972 çıkacak. 972. 972 kiminle kimin arasındadır? Baktığım zaman 31'in karesi 961'dir. 31'in karesi 961, kök 961 ile 1024 arasındadır değil mi? 32'nin karesi de 1024'tür. Peki 31 desem bu sayıdan daha küçük bir sayı olacak. Bu da sayıdan daha küçük bir sayı olması halinde şu uzunluk ne olur? Bunlardan biri birine değmek zorunda kalır. O halde bundan büyüğü almak zorundayım. Yani 1024'ü alacağım. Kök 1024 kaç santime tekabül eder? 32 şeklinde çıkar. Anlaşılmıştır inşallah Berra. Berra'nın göndermiş olduğu ikinci soruyla devam ediyorum. Şimdi önce soruyu okuyarak başlayayım. Köklü sayı sorusu güzel bir soru. Siz de durdurup çözmeyi deneyin, tavsiye ediyorum. Sosyete pazarına giden Nesrin kumaş ve perde aldığında yukarıdaki verilere göre kumaş için en az, önemli hemen altını çizdik, kumaş için en az, perde için en yüksek, perde için ise en yüksek fiyatı ödemiştir. Ödenen para tam sayı olmak üzere toplam kaç TL ödenir? Kumaş için verdiği değerler kök 2 ile kök 72 arasında aldığı ürün miktarı. Metre fiyatı da 2 kök 3 TL. Peki perde için de verdiği değer kök 3 ile kök 108 arasında metresi. Peki 1 metre fiyatı da 4 kök 2 TL'ymiş. Bana söylediği şey ödenen para tam sayı olmak üzere toplam kaç TL ödemiştir? Şimdi şöyle ifademizi matematik diline çevirelim. Kumaşım var, bir de perdem var. Kumaş neymiş? Ne kadarmış? Kök 2 ile kök 72 arasındaymış. Hemen yazalım. Kök 2 ile kök 72 arasındaymış. Pekala, TL olarak ne kadarmış? 2 kök 3 TL'ymiş. Şimdi devam edelim perdeye. Kök 3 ile kök 108 arasında. Kök 3 ile kök 108 arasında ve fiyat olarak da 4 kök 2 TL'ymiş. Kumaştan en az alacağım, en az alacağım, en az bundan. Bu perdeden de alabildiğim kadar en fazla alacağım.
İki ihtimalini de yanına yazdım. Şimdi ve tam sayı olacak bu ifadelerimin toplamı. Şimdi baktığım zaman TL'si bu 1 metresi 2 kök 3 mü? Bunun bir kere tam sayı olabilmesi için kök 3 ile çarpılması gerekir değil mi? İfademe geldim. Kök 2 ile kök 72 arasında hangi sayılar var? Şuraya x, şuraya da y şeklinde yazmış. Kök 3 var, kök 4 var, kök 5 var, kök 6 var. Bu sayılar var değil mi? En az dediği için kök 3 ile çarptığımda da tam sayı yapacağı için kumaştan kök 3 metre alsın. 1 metresi 2 kök 3'tü. Bunu çarparsam 2 kök 3 ile kaç TL ödeyeceğini bulurum. 2 çarpı 3'ten 6 TL kumaşı ödeyecekmiş. Perdeye geldi. Perdeden de en fazla alması gerek. Şimdi burada düşünmemiz gerekiyor. Perdeden en fazla alacağım. Bir kere yanında kök 2'si olacak ki buradaki kök 2'yi tam sayı yapabilsin. O zaman şu 108'i 2'ye böldüğümde ne yapar? 100, hemen şuraya şöyle bir açıklama olarak yazalım. 108'i 2'ye böldüğümde 54 mü yapar? 54'ten küçük tam kare bir sayı bulursam eğer yanına 2 ile çarptığımda bu ifade tam yanındaki tam kare dışarı çıkacak. Kök 2 içeride kalacak. 54'ten küçük tam kare sayı kim var? 49 var. 7'nin karesi değil mi? O zaman ben perdeden kök içerisinde 49 çarpı 2 metre almış olsam bu neye tekabül eder? 7 kök 2'ye mi? Peki bu kadar metre, 1 metresi ne kadarmış? 4 kök 2'ymiş. 7 kök 2 ile 4 kök 2'yi çarparsam eğer ben kaç TL ödediğimi bulur muyum? 4 kere 7 28. 28 kök 2 ile kök 2'yi çarptım. 2 çarptığımda kaç yaptı? 56 TL. Toplam ödediğim miktarı soruyor bana. 6 TL kumaşa ödedim. 56 TL perdeye ödüyorum. 56 ile 6'yı toplarsam 62 TL olarak sonucu bulmuş olurum.